Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, poğaça yapacağız. Yoğurt ve sütsüz poğaça nasıl olur? Pamuk gibi poğaça nasıl olur? Ee, diğer poğaçalardan hiçbir fark olmayan e, yoğurt ve sütsüz poğaçamızı birlikte hazırlayacağız. Daha sonra e, aralarını kesip e, domates, biber, peynir e, istediğinizi koyabilirsiniz. Üzerine yine süsleyeceğiz. E, görünümü bir o kadar güzel, tadı da bir o kadar lezzetli poğaçalarımız için hemen yapımına başlıyoruz. Poğaçamız için ben şöyle kabımı aldım arkadaşlar. İçerisine iki su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Kabıma alıyorum. Şimdi iki su bardağı ılık suyumu kabıma koydum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı şekerimi ilave ettim. Bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Malzeme listesini yine videomun altına bırakıyorum arkadaşlar. Evet, iki su bardağı su, bir yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuzumu ilave etmiştim. Şimdi bir paket maya, kuru veya yaş maya fark etmiyor arkadaşlar. Onu hazır hemen. Evet arkadaşlar, yedi su bardağı un ilave ettim ve yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzun içerisine bir su bardağı sıvı yağ kullanmıştım. Ama e, elime yapışan bir hamur olduğu için çok az da e, şöyle elime sıvı yağ sürerek e, yoğurmaya devam ettim. Şu anda tabaktan da ayrıldı hamurumuz. Şöyle. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Şu şekilde hamurumu göstereyim. Kıvamı gayet güzel oldu. E, yumuşak bir hamur oldu. Çok yumuşak değil. Yani şöyle çok katı da değil arkadaşlar. E, dediğim gibi ben malzeme listemi e, son olarak ne kadar kullandığımı videomun altına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi ben e, sıcak bir odaya, yani güneşli bir odaya, bugün hava güzel, güneşli bir odaya üzerine e, streç filmle kapatıp e, bekleteceğim arkadaşlar. Yarım saat içerisinde e, hamurum mayalanır. Daha sonra birlikte diğer aşamalarını da yapacağız arkadaşlar. Hamurumuzun hava, havasını şu şekilde alıyorum. Şöyle çok güzel kabarmış gerçekten hamurumuz. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir kıvam almış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçalarımı ben bu şekilde tepsime aldım. Bu şekilde şekil verdim. Şimdi şöyle kalan hamuruma da aynı şekli vereceğim arkadaşlar. Daha sonra yüz seksen derecede ısıtılmış fırınımızda pişireceğiz.
Poğaça hamurlarımız hazır. Ee, şimdi e, biraz üzerini kapatıp bekleteceğim bir yirmi dakika kadar tepsiye salması için. Daha sonra da üzerine yumurta sarısı sürüp, şurada bir adet yumurta sarısı vardı arkadaşlar. Onu sürüp e, fırın, ısıtılmış fırınımızda pişireceğiz. Evet arkadaşlar, poğaçalarımı e, arka balkona çıkarmıştım. Yani güneşli olan balkon tarafına çıkarmıştım. Hava da çok güzel. on dakikada böyle e, bu şekilde kabardılar. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüp e, çatalla şekil verip fırınımızda ısınıyor. Hemen pişireceğiz arkadaşlar. Şimdi ben yumurta sarısını alıyorum hemen. Evet arkadaşlar, e, poğaçalarımız e, fırına girecek birazdan. Şu an e, tekrar tepsi mayası için beklet, bekletiyorum. E, fırından çıktıktan sonra poğaçalarımızın arasını kesip e, bu hazırladığım malzemelerden koyacağım. Siz istediğinizi koyabilirsiniz arkadaşlar. E, ben domates, biber, patates kızartması, beyaz peynir ve sucuktan oluşan e, bu hazırladığım malzemelerden aralarını kullanıp üzerlerine de çubuk batıracağım arkadaşlar. Değişik bir görüntü oluyor. E, kahvaltı masalarınızı gayet güzel süsleyebilir e, bu poğaça. Gördüğünüz gibi yapımı da çok kolay. İçerisinde de e, çok az malzemeyle sütsüz, yoğurtsuz hazırlanan bir poğaça ve pamuk gibi olan bir poğaça. E, şimdi ben hemen e, poğaçamı alıp üzerine yumurta sarısı sürüp daha sonra hemen e, ısınan fırınımda pişirip geliyorum arkadaşlar. Poğaçalarımıza şekiller de verdikten sonra şimdi hemen fırınıma gönderip geliyorum arkadaşlar. E, poğaçalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi e, gayet güzel oldular. Şöyle pamuk gibi size göstereyim arkadaşlar. Yani yoğurt, süt kullanmadan da poğaçalar ne kadar güzel olabiliyormuş. Ee, bunu göstereceğim size bugün. Yani bugünkü tarifimde bunu gösterdim. Şöyle altı üstü gayet güzel oldu arkadaşlar. Biraz poğaçalarımız soğuduktan sonra arasını kesip e, bu malzemelerimden kullanacağım arkadaşlar. Siz e, dediğim gibi istediğiniz malzemeyi arasına ne seviyorsanız kullanabilirsiniz. Şöyle bir tanesini alıyorum arkadaşlar. Şöyle pamuk gibi gerçekten, yani ne kadar yumuşak olduğunu görebiliyorsunuz. Mutlaka deneyin yani misafirlerinize, kahvaltıya gelecek olan misafirlerinize e, bu tarifi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle arasını kesiyorum. Poğaçamızın arasını kestikten sonra arkadaşlar, şimdi biraz daha sıcak aslında, ben hemen kestim ama e, zamanım olmadığı için şu an hemen direkt kestim arkadaşlar. Biraz daha soğuması gerekiyor aslında.
Şöyle biraz bekleteyim soğusun arkadaşlar. Arası da gayet güzel pişmiş. Yumuşacık.
Evet arkadaşlar, e, poğaçalarımız hazır. Gördüğünüz gibi gayet şık oldu. Misafirlerinize, özellikle kahvaltı masalarınıza da yapabilirsiniz. E, görünümü çok güzel, gayet bir o kadar güzel ve yumuşacık olan poğaçalarımız hazır arkadaşlar. E, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer e, kanalımı, tarifimi, videomu beğendiyseniz abone olmayı, e, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, şimdiden herkese çok teşekkür ederim. E, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.